Burada kızımın çilekleri var arkadaşlar, topladım. Kırmızılarını topladım. Bunları da kökleyip dışarıya dikeceğim arkadaşlar. Yazlık sebzelerin içine. Evet, soğanlarımı kökledim. Sarımsaklarımı köklüyorum. Maşallah kocaman kocaman olmuşlar. Pırasa gibi sarımsaklarım. Evet, şöyle köklemeye devam ediyorum. Bu şekil. Böyle damlamanın bir bu tarafına, bir bu tarafına, bir bu tarafına dikmiştim. Böyle. Ortada damlama suladı bunları arkadaşlar. Bu şekil köklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bakın, burada sulandılar. Buradan burada. Bu şekil arkadaşlar. Evet, genel temizliğimizi yapıyoruz. Sezon finali. Son. Sezonumuz bitti.